Arkadaşlar merhaba. Önümüzdeki hafta on dört Ekim'de Çin'de CANTON Fuarı var. Bu yıl yüz otuz sekizincisi yapılıyor. Bazı arkadaşlar bana yazıyorlar, abi nelere dikkat etmeliyiz? İlk defa giden arkadaşlar için bu videoyu yapıyorum. Böyle notlar aldım. Buradan anlatacağım. İlgili olmayan insanlar dinlemesin. Uzun olabilir, sıkıcı olabilir. Ama gençlere umarım ben kendi tecrübelerimi paylaşmış olacağım. Şunu öncelikle bilin. Bakın yüz otuz sekizinci bu fuar yapılıyor. Bu fuar ihtisas fuarı değil. Yani tabak, kaşık, çataldan, çoraptan balona, tesbihten mobilyaya, belki tank bile vardır yani. Böyle genel bir fuar. Üç ayrı fazla yapılıyor. Yaklaşık neredeyse bir ay sürecek yani, öyle diyelim. İhtisas fuarı değil, bunu belirtmiş olayım. Şimdi herkese şunu tavsiye ediyorum. Bütün tüccar, üretici arkadaşlara mutlaka bu fuara insan hayatında bir kere gitmeli. Yani ben bir defa gittim, yeterli. Ondan sonra kendi alanınız neyse ihtisas fuarına gidersiniz. Şimdi e, gidecek olan arkadaşların telefonla WeChat yüklemelerini öncelikle söylemek istiyorum. Orada WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Google falan çalışmıyor. WeChat yükleyeceksiniz. İnternetten bakarsınız, kolay yüklersiniz. Onu yükledikten sonra bize telefonunuza V P N indirin. V P N yani oldu ya, Türkiye'den de size birisi yazdı, WhatsApp'tan bir mesaj gönderdi. Onu alabilmeniz için. Günlük ya da haftalık iki dolar falan bir şey. Telefonunuza bir application indiriyorsunuz. O WeChat'i indirdikten sonra arkadaşlar Çin'de normal taksilere binmek yerine Didi'ye binin. Hemen hemen taksiyle aynı fiyat. Çok daha temiz, pırıl pırıl. Hele beş lira fazla ödeyin. Yani beş yuan diyorum, siz onu anlarsınız. Pırıl pırıl araçlar, tertemiz şoförler, beyaz gömlekli, beyaz eldivenli. beş lira fazla ödeyeceksiniz. Didi, Diyarbakır, İzmir, Diyarbakır, İzmir. Bunu indirin programınıza. Taksiciyle muhatap değilsiniz. Nereye isterseniz oraya çağırıyorsunuz. Bu parası otomatik sizin kredi kartınızdan düşecek. Çünkü fuarda şöyle oluyor. Mesela otelden çıktınız, fuara gittiniz, elli yuan yazdı değil mi? Ama fuar bittiği zaman akşamleyin orada bir kalabalık oluyor. O taksiciler bizim hani Orta Doğu kültüründe olduğu gibi dönüşte elli liraya getirmek istemiyorlar. Seninle pazarlık ediyorlar. İşte üç yüzden kapıyı açıyorlar. Sen pazarlık ediyorsun, iki yüz lira olmaz mı falan. Orada bir karmaşık. Halbuki Didi'den çağırsan adam geliyor, plakası işte siyah Toyota, B Y D neyse ne, ne geliyorsa görüyorsun. Seni oteline tertemiz, adil bir fiyatla tertemiz getirip Oteline bırakıyor. Ee, diğer konu arkadaşlar, iki telefonla gidin mutlaka. Yani ikinci bir telefon varsa yedek yanınızda dursun. Hani çalınır malınır anlamında demiyorum bunu. Pili biter, biriyle sürekli video çekersiniz, öbürüyle notlar alırsınız, birinde WeChat olur falan. İki telefon ve bir de power bank dedikleri var ya, bu güç kaynağı. Bunu da mutlaka yanınızda götürün, fuarda yanınızda olsun. Gün boyu yetmeyebilir. O power banklerde bir şeye dikkat edin. Havalimanlarında Türkiye'den çıkışta veya Çin'den çıkışta tekrar Türkiye'ye dönüşte o güvenlik e, aramalarında onun power bank olduğunun yazdığından emin olun. Bazılarında bir etiket bir şey yazmıyor. Adam onu bir alet, belki de bir bomba diyor bu. Atıyor onu çöpe. Anlatabildim mi? Yani o power bank olduğu yazsın arkadaşlar. Bu da önemli. Kartvizit. Ben fuarlara epey bir yıldır böyle koca koca eskiden kartvizitler götürdük. kırk, elli, yüz tane, iki yüz tane. Şimdi üç tane götürüyorum cebimde. Fotoğrafını çek diyorum. Zaten WeChat'ten onun WeChat'iyle sizin WeChat'inizi hemen scan ediyorsunuz. Hemen sizin bilgileriniz ona gidiyor. Onunkiler size geliyor. O hemen size katalog, fiyat listesi gönderiyor. Artık çok çok kolay bu işler. Tertemiz, pırıl pırıl. Her şey kayıtlı orada. Aylarca durabiliyor. Dil problemi arkadaşlar. Orada herkes, hemen hemen herkes İngilizce konuşuyor zaten. Özellikle gençler. Ama siz yine de bir translate programı, ama Google'ın dışında başka bir şey olsun. Hani Google V P N çalışmaz vesaire. Başka bir iki tane daha translate programı şey yapın, indirin telefonunuza, bulunsun. Çince konuşursunuz, işte İngilizce, neyse artık ne ihtiyacınız varsa o işi de o şekilde halledersiniz. Genellikle ben fuarlara, benim tercihim yani, ben genellikle yıllardır hep ikinci gün giderim. Yani fuar beş günse ben ikinci günü giderim. Birinci günü orada böyle kravatlı adamlar, işte protokol, ağırlamalar, bilmem neler falan, bir gürültü patırtı. Yani yapay, gerçekçi olmayan, gerçek ticaretin olmadığı anlardır. Çok da hiç sevmediğim, haz almadığım durumlar. Ben hep ikinci gün giderim. Ama sizin tercihiniz fuara erken gidin ikinci günü. Yani adamla beraber başlayın. Fuar dokuzda başlıyorsa siz de dokuzda gidin. Ondan sonra erken çıkın. Çünkü vücut yoruluyor, enerji tükeniyor. Erken dönün, o taksi kuyruğu, işte oralarda bir oyalanma işleriniz olacak. Arkadaşlar jet lag'la alakalı bir şey söyleyeceğim. Sizin fuarda dinç olmanız lazım. Ben yine kendi yaptığımı söyleyeyim. Uyku haplarım var benim. Eczanelerde, havalimanlarında satılıyor. Veya melatonin denilen şeyleri alırsınız. Ki geceliğin saat birde ikide böyle hemen yani uyanıp da böyle tavana bakıp saatleri saymayın.
Güzel bir yedi saat uyanın, uyuyun, enerjinizi toplayın, dinç olun yani. Çünkü insanlarla, birçok insanla konuşacaksınız, fokus olmanız lazım, fiyat soruyorsunuz, işte renk şu bu falan. Dinç olmanız lazım, uykunuzu iyi alın. E, fuarda da bol bol su için. Hiç çekinmeyin. Her köşede tuvaletler var. Tuvaletlerde gerçi bizim Orta Doğu gibi sigara içiliyor falan, bir koku, idrar böyle bir şey ama artık yapacak bir şey yok. Bol su için fuarda. Ben devamlı elimde benim su vardır. Zaten onlar ikram ediyorlar fuar standlarında. Kahve, su, bol ikram var. E, bol su için arkadaşlar. Bir diğer konu başlık güler yüzlü olun demişim. Temiz, sade giyinin. E, sakın sigara falan kokmayın. Şunu söyleyeceğim. Yani her tüccar, siz Türkiye'den gidiyorsunuz, her tüccar birer temsilcidir. Yani orada küçücük bir hata yaparsanız o bugün işe başlamış oradaki on dokuz yaşındaki o kızcağızın aklında o hep kalır. Hep kalır. Güzel intiba bırakırsanız da kalır. Onun için güzel olun, güler yüzlü olun, gözlerinizin içi gülsün. Gülün yani o insanlar da işte güzel insanlar. Yani ben çok seviyorum. Neyse. Her standa takılma diye bir başlığım var. Şimdi yüzlerce stand var. Her standta böyle onlar sizi çağıracaklar. İşte gel buraya bak, şuna bak falan. Bir de bu böyle dedim ya, ihtisas değil. O takıldığın anlar, yani senin hiç ilgi alanı çek, dışındaysa hiç oralara takılma, zamanını harcama. Zamanını iyi kullan. Yani yüzde elli baktın ki belki olabilir diyorsan çek fotoğrafını, şeyini, stand numarasını. Vaktin kalırsa fuarın dördüncü günü bir gün yaparsın. Dersin ki şuralara şuralara bir daha gideceğim. Onlarla konuşacağım, fiyat alacağım, soracağım falan. Yani zamanınızı iyi kullanıp ve enerjiyi boşa harcamamak adına bunu da söylüyorum. Bir, size bir şey daha söyleyeyim. Bir de bazı standlar görürsünüz arkadaşlar. Böyle ana baba günü. Hani arılar üşüşür ya. İşte o standlara girin. Ya ilginiz olmasa bile ne var burada? Hele hele yabancılar, yani çekik gözlü olmayanların olduğu bir standsa mutlaka oraya girin. Bir bakın yani kalitesi mi, yeni bir ürün mü, yeni bir teknoloji mi? Bu da çok e, önemli. Yani kalabalık olan yere girin. Hani bizde bir kaza olur, herkes koşar ya ne var diye. Ne olmuş? Bir gidin bakın ya, kimin kafası yarılmış. Bir de eğer ilgilendiğiniz konu belliyse, tekstil, fermuar, aksesuar, züccaciye, mobilya neyse belli konulara indirgemişseniz o firmalara Türkiye'den ayrılmadan önce fuar katılımcıları listesine bakın. Onları bir tek tek inceleyin. O firmaları. Kaç yıllık firma, fabrikanın yeri nerede, kaç kişi çalışıyor, fabrikayla ilgili bilgiler alın derim diye böyle bir notum var. Diğer konu beğendiğiniz firmaları, hani olay netleşti, ne iş yapacağınız falan, ne getireceğiniz. O firmaların fabrikalarına mutlaka ziyaret edin derim. Yani önemli bu. Onlar üçkağıtçıdır, dolandırıcıdır. Bu anlamda söylemiyorum ama fabrikayı ziyaret etmek her zaman güzel bir konu. Hem daha bir yakınlaşma da oluyor. Ben öyle yaptım yani en azından. yirmi dört yıldır çalıştığım firmalar var.
Yani beni artık kardeş gibi görüyorlar. Yani hiçbir olay, bir şey yaşamadım yani o insanlarla. Yaşadıklarım da var. Şimdi oraya da notunu almışım. Ben Çin'le yirmi dört yirmi beş yıldır ticaret yapıyorum. İki defa başıma bir iş geldi. Bir defasında depozit gönderdim fuar sonrası. Beğendim mallarını. Sonra bana başka yerlerden de fiyatlar geldi. Onun fiyatlarının yüksek olduğunu anladık. Dedi ki ya senin aynı mal falan. Bak senin fiyatların çok yüksek. yüzde yirmi, yüzde otuz. İndir bunu. İndirmem dedi. Ben de depozitoyu göndermişim buradan. yirmi otuz bin dolar para. iki üç ay sürdü, cevap vermiyor, telefonlara çıkmıyorlar, e-maillere malı göndereceğiz diyorlar falan böyle. Ben tuttum Toronto'daki Çin konsolosluğunun ticari ateşeliğine yazı yazdım. Aynı e-maili onlara da C C yaptım. İki gün sonra bizim paramızı iade ettiler. Özür dileyerek. Devletten, adaletten korkuyorlar. Ama Çin'de otuz bin dolar bir paramız gitti. İsmini vereyim, yaşıyorsa ne diyeyim, yani helal etmiyorum paramı. E, Latif isminde bir arkadaşımız bizim coğrafyamızdan. Latif e, Bey orada yıllarca çalışmış. Başka bir, bir, bir firmayla da ortaklık kurmuş. Uzatmayayım. Depozito verdik, yeni numuneler verdik. Onları yaptılar vesaire. Sonra bir haber geldi. Daha sonra haber gelmedi. E, fabrika kapanmış. Bizim bir otuz bin, otuz iki bin dolar paramız orada e, battı. Bir de arkadaşlar oradan, bu da benim tavsiyem yani size. Çin'den alıp sadece Türkiye'ye getirmek için değil genç arkadaşlar. Çin'den alın, Tunus'a satın, Cezayir'e satın, Bulgaristan'a satın, dünyanın değişik yerlerine ticaret yapılabilecek malları da fokus olun. Yani konunuz belki deridir, işte züccaciyedir ama belki mobilya ihtiyacınız, bir tanıdığınız var. Ee, yani bunları da not edin yani. Hani deyin ki ya benim Tunus'ta dayım var işte şu işi yapıyor. Bak burada böyle bir şey buldum, bunu satabilir miyiz? Yani dış ticaret, uluslararası ticaret, gözünüzden bunu kaçırmayın, o gözle de bakın. Yeme içme meselesine gelelim arkadaşlar, bunu çok soruyor. Çok Türk restoranı var. Biz gidiyoruz. Hepsi de arkadaşlarımız, yirmi beş yıldır orada yeni başlayan arkadaşlar. İşte Halil'i, Kadir'i, Gökhan'ı, hepsi, hepsi güzel arkadaşlar. Ama o, o ortama ben her gün gitmekten, ben de Seda da biz çok sıkılıyoruz. Yani bizim o coğrafyanın insanları, yüksek sesle konuşma, bir kalabalık, herkes fuardan gelmiş, herkes böyle bir, o yeme şekli bile o fuarın gün boyu yorgunluğunun üstüne size ayrı bir yorgunluk katıyor. Basık bir hava, bilmiyorum neyse, sigara migara. Yani ben bir defa gidiyorum, yani gidip on beş gün kaldığımda Çin'de bir defa Türk restoranına gidiyorum. Ama onun dışında bir sürü güzel restoranlar var. İtalyan restoranlar var. Tianhe diye bir bölge var arkadaşlar. O Four Seasons Otel'in olduğu yer. Orada çok güzel İtalyan restoranlar var. Ve orada da Et mi yemek istiyorsunuz ısrarla? New Zealand, Avustralya, New Zealand'dan helal kesim. Ki kuzuları onların hep helal kesim. Hiç sormanıza da gerek yok. Kuzu eti yiyebilirsiniz. Türkiye'de yiyebileceğiniz en lezzetli kuzudan çok daha lezzetli. Biz burada da alıyoruz. New Zealand eti ise sorun, dürüstçe söylerler size, evet New Zealand. Öbür türlü o Çin'deki o Türk restoranlarına gelen etler Şincan'dan, Şincan'dan, Sincan, Ankara'daki de Şincan, Sincan'dan geliyor. Moğol yukarıdan. O etler bana dokunuyor. Ben, beni <laughs> rahatsız ediyor, onu söyleyeyim yani. Yemek istemiyorum. Ayrıca bir de mutfaklı bir ev ya da bir otel gibi apart bir şey tuttuysanız, mutfağınız varsa yine o Tianhe bölgesinde orada Western food yazın. Hani bunları batı gıdaları satan süpermarketler var. Her şey var. Yani öyle bir zeytinyağını bulamazsınız. Hiç dünyanın hiçbir yerinde. İtalya'dan, İspanya'dan veya Türkiye'den neyse. Çok kaliteli zeytinyağları, beyaz peynirler alıp yiyebilirsiniz. Bunu da söyledim. Sonra arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bizim genel bir bakışımız var Çin'e karşı. Bunu ben hep biliyorum, hissediyorum. İşte onlar, hatta o tarihten gelen bir şey. Ecüc mecüc, yani böyle kısa boylu adamlar falan. Kısa boylu olmadıklarını ya da uzun boylu olanlarını da göreceksiniz orada. Özellikle kuzey kısmı falan. Sakın onları küçümsemeyin. Hiçbir insanı küçümsemeye hakkımız yok. Hiç kimseyi, hiç kimseyi, hiçbir inancı, hiçbir ırkı küçümsemeyeceğiz. İşte onlar böcek yediler bilmem ne. Keyiflerinden yemediler. Yani kuzu pirzola vardı da illa böcek yiyeceğiz demediler. O bir millet nasıl ayağa kalktı imparatorluk sonrası falan. Onları zaten şimdi şu anda hepimiz görüyoruz. Dünyada ticaretin beş bin yıl önce, dört bin yıl önce başladığı yer. Yani ona göre o böyle garip köylü gibi görseniz bile o çocuğu sakın küçümsemeyin. Farz edin ki karşınızda bir Oxford mezunu bir İngiliz var. Siz de o ciddiyetle dinleyin onu. Sakın ola hareketlerinizi. Ben bunu bildiğim için Türk arkadaşlardan bunun için söylüyorum size. Hoş değil yani. Güven de kaybediyorsunuz. Herkes her şeyi biliyor. Bunu da not etmişim buraya. Dünyada bakın. Dünyada kağıdı bulan millet bunlar. Kağıt kağıt. Avrupa değil. Bunlar buldular. Kağıt parayı bulan adamlar. Kağıt para. Matbaayı tabii ki Almanlar işte bin altı yüzlü yıllarda falan buluyorlar ama ondan çok daha önce matbaayı, yani kağıda yazı basmayı yapan millet Çinliler. Yani ona göre dikkatli olalım, küçümsemeyin sakın. Ciddiye alın, işinizi ciddi yapın. Şunu da söyleyeyim, şu anda Amerika'ya borç vermiş bir millet. Bu kadar. Anlayan anlıyor. Tahvil almış yani Amerika devletinden tahvil almış, Amerika devletine trilyon dolar borç vermiş. Bunun dışında son olarak da şunu söyleyeceğim. Her gittiğimizde biz ziyaret ediyoruz. Orada çok eski camiler var. Bakın dünyada belki de Arabistan'ın dışında ilk cami orada. Yani Türkler ya da Anadolu daha fethedilmeden önce Peygamberimiz hayattayken Ebu Vakkas dayısı deniz yoluyla Guangzhou'ya geliyorlar. Orada Ebu Vakkas'ın camisi var. Gidin sahabe cami. Orada iki rekat namaz kılın. Secdeye varın. Ticaretiniz hayırlı, bereketli, helal olsun. Yolunuz açık olsun diyeyim. Böylece kapatayım.